Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün yirmi üç Eylül Pazartesi günü. Şöyle fincanınızı açtım. Siz de görün fincanınızı. Bir hafta on günün içinde büyük bir mucize geliyor hayatınıza. İşlerle, güçlerle, parayla alakalı. Bir türlü kalbinizden söküp atamadığınız bir kişi var. Atamıyorsunuz. Bilseniz ki onun hayatında bir başkasının olmadığını adım atacaksınız ama hayatında biri var gibi. O yüzden dolayı da adım atamıyorsunuz. Bakın, dışarı doğru şehir dışı ya da e, ülke dışı bir yollarınız var, gideceksiniz de. Çok güçlü olmak için kendi kendinize söz vermişsiniz. Emaneten bir yerde duruyorsunuz ama hiç rahat değilsiniz. Ne kendi evinizde rahat olabilmişsiniz, ne de gittiğiniz yerde rahat değilsiniz. İstenmediğinizi bilmek size ağır koyuyor. Karşı tarafın ailesi mi istemiyor sizi, kendi aileniz mi istemiyor? Yani ama istemeyen birileri var sizi, bu da size ağır koyuyor. İki halka bir yan yana geliyor. Ya nişan takıyorsunuz ya da nikah olacak. Gözlerinize inanamayacağınız çok şeyleri yaşayacaksınız aslında. Kötü gününüzde size sarılan kişiler var. İyi gününde kimse kimseyi hatırlamıyor. Soğukluğa içinizde böyle aile soğukluklarınıza içiniz alev alev. Yani bu aile soğuklukları, arayış, aramayışları, sormayışları, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, nerede yaşıyorsunuz deme işleri size çok ağır koyuyor. Yani bir dışlanmış gibisiniz ama ortada sorun problem yok. Sadece sizin ailenizle alakalı bu. Bir evi kurtaracaksınız. Sanki üstüne bir şey var. Yani icra mı var, bir şey mi var? Yani artık siz mi almak istiyorsunuz ama bir evi kurtaracaksınız. En güvendiğiniz kişi sizin her şeyinizi, en değerli şeylerinizi götürmüş. Arkadaşınız ya da eşiniz ya da sevdiğiniz her kimse. Hiç kimse sizin bu kadar güçlü olacağınıza, olduğunuza inanmamış.
Makas çıkmış. Bir şeylerin sonunu getireceksiniz artık. Köklü bir değişim olacak. Kesip böyle net kararlar vereceksiniz. Kestirip atacağınız şeyler olacak. Ya olacak ya olmayacak. O belirsizlikler kalkmış olacak aslında. Size iş yerinizde ekmek yedirmemek için uğraşan kişiler var. Her gittiğiniz yerde bunu yaşıyorsunuz. Yani ayağınızı kaydırmak için çok uğraşıyorlar. <clears throat> Kendinize belirli bir saatlerde çalışma saati koyacaksınız. Yani çok yoğunluğun içinde gömülmüş gibisiniz. Gülme sırası size gelmiş artık. Kahkahalar havada uçuşacak. <clears throat> Bu aralar çok fazla para harcamak istemiyorsunuz. Yani çok para harcamak istemiyorsunuz. Oluk oluk da paralar gidiyor. Bir şeyin satılacağı için çok bozulmuşsunuz. Satacağım, satılığa çıkarttım demiş. Çok bozulmuşsunuz. Oradan bana bir pay e, düşmeyecek diye. K harfi çıkmış. E harfi çıkmış yanında. Bu kişiden çok fayda göreceksiniz siz. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Başını belaya sokması an meselesi iri yapılı bir erkeğin. O siniri, sinirini yenemiyor ve e, her yerde kavga ediyor. Söylüyorsunuz, ikaz ediyorsunuz ama başına bir şey gelmesin diye laf söz dinlemiyor. Hanenizde de gayet iyi gelirleriniz var. Bazen mutlusunuz, bazen mutsuzsunuz ama o siniri atamıyor. Onun huyu öyle. Kendinize birini sırılsıklam aşık edeceksiniz. İlk önce sizin bunu, buna gönlünüz kaymış. Yani bu kişiye gönlünüz kaymış. Buna aşık etmek için elinizden geleni yapacaksınız kendinize.
Birkaç müzik aleti alacaksınız eve. Belki mesleğiniz e, yani o yönde. Ama birkaç tane müzik aletine ihtiyacınız var ya da evden çalışmalarınızı devam ettireceksiniz ya da kurs mu ders mi vereceksiniz ya da e, kendinizi mi yetiştireceksiniz? Müzik aletleri var. Artık acımayı da bırakmışsınız. Baya baya acımayı bırakmışsınız. Fırsatlar birer birer ayağınıza dizelenecek. Sizin gitmenizi engelleyen biri var karşınızda. Kapıdan dışarı çıkmak istiyorsunuz. Her, her nereye gidecekseniz kapının önüne geçiyor direkt. Bir evrak tamamlaması yapacaksınız. Bu evraklar sizin iş evraklarınız olduğu için önemseyerek yerine getireceksiniz. Büyüteçle sanki hayatınıza bakıyorlar sizin. Bir hediyeleri saklıyorsunuz kenarda. Onlar sizin için manevi çok önemi var. Birilerini soracaksınız. Telefonla, mesajla sağlığını, sıhhatini, bazı şeyleri soracaksınız. Sıra sıra vagonlar çıkmış sanki. Sizin yurt dışından getireceğiniz bir satış yapacağınız bir şeyler olacak. Bir şirketinizle ya da iş yerinizle alakalı yurt dışından gelecek bir şeyler var. Ee, bulunduğunuz yerde satacaksınız bunları. Ama çok büyük bir şey getirttireceksiniz. Yani şu an bulunduğunuz yerde demek ki onu bulamıyorsunuz. Özel bir şeyler de yaptıracaksınız kendiniz için. Her adımınızdan çok mutluluk duyacaksınız.
Siz de kendini yarıştıranlar var. Yani ufak tefek konuşmalarda e, tabii ki bunda rengini belli ediyorlar. Rengini belli eden kişiler var. Hayatınızı zehir etmiş kıskançlık yüzünden. Karşınızdaki kişi ne hamileliğinizi bile bilmişsiniz, ne çocuğu, çocuğunuzu büyütebildiğinizi bilmişsiniz. Sonu olmayan gemi. Siz çok idare etmeye çalışmışsınız ama bir yerde artık kenara çekileceksiniz. En çok idare eden de siz, siz olmuşsunuz onu. Kendi ailesi bile idare etmemiş onu, ailesiyle de kopuk. Konuşmuyorlar. Bir işi devredeceksiniz artık. Bir işin içinde aslında bir, iki, üç. üç işi götürüyormuşsunuz ama bu iki iş kapanmış sizin. Bir tanesi devam ediyor. O yüzden dolayı da her an devredebilirsiniz işinizi. Eski iş yerinizi çok özlüyorsunuz ama bazı engeller var, oraya gitmeniz de mümkün değil. Gün güne gün güne kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Tertemiz duygularını açıklayacak birisi var size. Evet, çifte kumrular gibi olmuşsunuz orada. En önemli konular konuşulmaya başlayacak. Sizin kendi akrabalarınız, kendi kan bağınızda olan kişiler size söz ve vaat vermiş. Mesleğine kavuş, araba benden. Mesleğine konu, kavuş, <clears throat> ev benden. Bir vaatler verilmiş orada. Onun hırsıyla biraz daha daha azimli çalışıyorsunuz aslında. Bazen neyim eksik diyorsunuz. Yani bir eviniz olsun, arabanız olsun, işiniz olsun, eşiniz olsun. Yani neyim eksik benim hani e, gibilerinden bir sizde çok eksik olan şeyler var ama sizden kaynaklanmıyor. Şu an kendinizi zora sokmamak için aslında yaparsınız bazı şeylere de çok fazla zora sokmamak için ayağınızı yorganına göre uzatıyorsunuz siz.
Sizin neler çekerek para kazandığınızı bilen yok. Ama kazandığınız zaman da yiyorsunuz ailecek. Har vurup harman savuran birileri var. Yani siz kazanıyorsunuz. Canınızı dişinize takmışsınız. Ama nasıl kazanıldıklarını bilmedikleri için har vurup harman savuruyorlar. Nasıl olsa çalışıyor gelecek diye. Bu da birazcık gücünüze gidiyor. Çok kısa süreli bir evlisiniz burada. Çok kısa böyle bir evliliğiniz var ama sallantıda. Yani evlendiğinize pişman olmuşsunuz. Bir pişmanlık duygularınız var. Aşırı bir pişmanlık duygularınız var. Biriniz istiyor anne baba olmayı, biriniz istemiyor. Hayattan çok güzel dersinizi almışsınız. Ne zaman neyi nerede yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz ama biriniz burada kandırılmak üzeresiniz. Bir erkek yüzü çıktı. Ya iş yaptığınız kişiler tarafından ya bir bayan tarafından, yüzü belli olmamış ama önünüzde bir tuzak çıkmış. Yani e, o çok fazla tuzaklara ilerlemeyin. Yani bin kere düşünün. Para mevzu paraysa e, bin kere düşünün, bir kere karar verin. Çünkü bu bir ya ortaklıkla alakalı olabilir ya da sizden borç para isteme olayı da olabilir. İhtiyacım var diyebilir ama çok büyük bir meblağ gözüküyor. Öyle böyle değil. Yani, yani bir bayağı bir çalışsanız o parayı bir daha bir araya getirmeniz de mümkün değil. Çarpıya attığınız birileri var. Benim için yoksun artık diye. Sizin yaşantınızı özenen kişiler var. Bir eliniz yağda bir eliniz balda diye maddi yönden. Bir sıkıntıyı çözüyorsunuz, ikinci sıkıntı başlıyor. Maddi olarak değil. Bir sıkıntıyı çözüyorsunuz, bir sıkıntı çıkıyor. Artık yeter dediğiniz noktadasınız. Bir bayan bir erkeğe böyle bir parfüm kutusu gibi bir parfüm hediye götürecek. Elinde ufak bir kutu var. Hem hediyeleşmeyi seviyor hem de belki kendi sevdiği parfüm olduğu için de götürebilir. Parfüm gibi bir şey var. Erkeğe gidecek hediye.
Maddi kayıplarınız çok olmuş. Artık bu kaybetme olaylarını tamamen kapatıyorsunuz. Şöyle geriye döndüğünüz anda, baktığınız anda benim için ne yapmış dediğiniz anda aslında çoğu şeyi yapmış. Her ne kadar şu an geçimsiz de olsanız, iyi şeyler yaşamasanız da ne gezmedik, tozmadık yer bırakmış, ne sizin e, istediğiniz şeylere hayır demiş. Geçmişte her şeyi yapmış sizin için ama şu aralar biraz e, anlaş, anlaşamıyorsunuz. Yani her dediğinize hayır diyor şu an. Çok şeyleri göze almış ve yapmış, fedakar bir kişi var karşınızda. Siz arabanızı süslettiriyorsunuz. Bu düğün nişan için de değil. Yani bu sıfır araba alıyorsunuz demek ki. Balonlu süslü bir araba kapınızın önüne geliyor ama düğün nişan arabası değil bu. Çok bir birinize çok bir para gelecek. Var yani, biliyorsunuz geleceğini, hakkınız olan parayı. Har vurup parmağın savurmayacaksınız. Nasıl olsa geldi, nasıl olsa zengin olduk, nasıl olsa artık gelirlerimiz var diye böyle hareket etmeyeceksiniz. Bugünün yarını var diye ona göre yani dörtte birini yiyip dörtte üçü kenara gidecek şekilde ayarlayacaksınız kendinizi. Yani çünkü çok çekmişsiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.